Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Finding Blue oyunun ikinci bölümünü çekiyorum. Ve 2 haftadır video çekmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ben sadece pazar günleri video atacağım. O yüzden sizlere de özür dilerim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam, şimdi biz 3. level'e geçmiş. Ben biraz oynamıştım, o yüzden geçtim de. Ben biraz oynamıştım ama sizin için başta oynayabilirim. Find five. Ne? Ha, five. Burada silah var. <clears throat> Ha, ben almıştım. Doğru, ben silahlar da almıştım. Hadi başlayalım. Ama bu level biraz sinir bozucu benim için. Hadi bakalım. Ha, burada biraz var, onu öldürmeye. Boş ver. Bir dakika, sensitivity. Ha, 5'te tamam. Bana az geldi. Allah, düşmeyelim. Ama mavili ne yapıyorsun? Bekle, üstüne geç. Ölsene. Oğlum kaç mermi öldü lan? Mermim bitti oğlum. Devam edin. Bu gerçekten zor bir level. Niye ben ama şu atmalı şeyi de aldık. Benim hala 90 tane altınım var. Daha 100 olamadım. 100 önce RPG alacağım. Zaten ilk videomda demiş. İlk Finding Blue oyunda demiştim. İlk Finding Blue oyunu çıktı. Ah. Öldü mü? Öldü. O silah mermisi. Bir dakika. Aha, o yine dinozora binmiş adam. Sen de gel. Bum. Ben niye hasar alıyorum ya? Ha, evet. Yemek. Camımızı bayağı dolduruyor. <clears throat> Şöyle devam edelim. Şimdi burada aha yeşil anahtar. Ha, tamam. Hop, burada atlar mıyız? Burada atladık. Buradan da atlarız. Wee. Tamam. Şimdi buradan yukarıya çıkacağız. Ben zaten bu biliyorum ya, oynamıştım. Dur ha. Çık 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 çık. Koş koş koş. Koş koş. Ama bu level miydi? O benim zor dedim. Yok, bu level değildi. Diğeriydi galiba. Hatırlamıyorum. Bu değildi ya. Düştüm. Lan yere atacağım. Hayır. Gelme gelme, dur. Gel. Ya da gelme. Daha şimdi gel. Gel gel gel. Bu. Ay, vuramadım bu. Burada silahlı mı vardı? Ben silahlı. Yo. Dönüyor. O niye dönüyor? <laughs> Yine 2 yıldız aldım ya. 3 yıldız olsaydı. 3 yıldız almam lazım. RPG alacağım. 90. Sadece 10 tane altın eksik. Anne 8 tane blue. 8 tane mavi adamdan bulacağım da. Çokmuş lan.
Tabi ben bunu. Ha buydu işte, buydu o en zor dediğim, kafa karıştırıyor bura. Bura çok. Şu bina var ya, şu bina. Aa bak. Bu bölümde artık silahlılar geliyor. Bak bak şu iyi bakan bak. Bak adamın elinde silah var. Mavilerin elinde silah var. Dur göstereceğim onu da. Nerede? Hadi şimdi göstereceğim nasıl vuruyor. Bakın böyle vuruyor. Oğlum vursana. Bakın bakın vuruyor, görüyor musunuz? Tak tak diye vuruyor. Dur. Şunu kıralım. Kır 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 kır. Tamam. Şu. Şunu kır, bir şey çıkmadı. Ha, kıramıyor. Bundan bir şey çıkmadı. Ha şu dolaptan, Allah burada cam varmış. Şu dolaptan can çıkıyordu. Zaten ben buraya da oynamıştım. 3 yıldız nasıl alınıyor ya? Bu oyun herhalde rastgele mi veriyor yıldızlar? Ben bir şey aldım ben. Neyse. Yani bak şu dolaptan can çıkıyordu. Evet. Dur alamıyorum. <clears throat> Buradan yok. Burada anahtar var diye hatırlıyorum ama ne? Anahtar var diye hatırlıyorum. Ama ben yanlış mı hatırlıyorum? Anahtar var diye. Dur bir dakika. Sniper. Ha tamam anladım sana. Bir dakika benim burada düşman yoktu değil mi? Ben düşman var diye hatırlıyorum. Neyse. Gidelim ya. Aha hayır, hayır, düştüm. Sen gel. Sen bu da gelecek. Beni yeni çağırıyorsun. Tek vuruşluk cam kaldı, ne yapacağım? Pompalayı. Almamıza gerek yok ya yine de. Aa, yıldızı biliyor zaten. İlk video pratiğe bakmıştık. Dur ne oluyor? Heh, high speed veriyor bu. Yani çok hızlı Allah. Dur, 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 ay. Lan öldüm. Puh. Bir daha başlamak lazım. Şu sniper alalım. Tamam. Böyle. Beyazlıyı öldürmek zorunda mıyız ya? Of of bakın. Ha, göstermiş. Gel. Dur. Ha, esniyor esniyor. Uykusu gelmiş, uyusan oğlum esniyorsun. Şunu yok patlatmayalım. Bu patlıyor. Yani vurunca patlıyor. Gel senin de bu var. Sen bu senesi çok oldu. Arkadaşlar bu arada eskiden ben başka bir tane video programında çekiyordum. Bu sefer Mobizen'den çekiyorum. Mobizen'de doğmuyor gördüğünüz gibi oynayabiliyorum. Bir de Mobizen daha iyi. Ben Mobizen'de çekeceğim videolar artık.
Tamam. Buradan da bir şey çıkmıyor ama ya hep şu canı unutuyorum ya. Dur. <clears throat> Tamam. Şu. Burada bir de dolaptan da can çıkıyordu. Öyle. Evet. Allah dur. Dur Minecraft'taki gibi böyle dı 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 dı. Hayır. Tamam. Korktum. Allah dur. Ne yapacağım ben? Burada atlas. Ha burada varmış bakın. Ben işte bak. İşte bunun yüzünden ben buraya geçemiyordum. Dur şunu da tabii vuralım. Buradan çıkar mıyız? Çıkar, silahlarımız var. Yalnız bol. Allah. Dur. Tamam. Keşke öyle Minecraft yapmasaydım bak. Bu Minecraft diyorum ben niye böyle yapıyorum? Geri şuradan can. Heh. Devam edelim. Doğru şunu. Sniper mermisi yok ki. Ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Ha, görme. Ha. Şu ucundan. Lan niye yamuk silah? Silah niye yamuk? Neyse. Yani böyle yamuk gösteriyorum. Böyle gel de dur. Vuramadım. Ne yapacağım? Sniper da bitti. Biz böyle kaldık. Şöyle bir dakika benim şu şöyle şey yapmam vardı, yakınlaştırma. Bir dakika tam oradan bir dakika nişan alayım ilk önce. Tamam. Şimdi şöyle ucundan böyle yakınlaştırma özelliği var bunun. Yakınlaştırma özelliği var bu benim tuvaletimde. Tamam buradan vurur mu? Vurmadı ya. Ve ne yapacağım oğlum? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Restart mı yapsam bilmiyorum oğlum ya. Dur. Şu üstüne çık. Neyse. Bekle. Şuradan vurabilir miyim ben? Dur. Buradan vuruluyor gibi dur. Şöyle biraz daha gidebiliriz. Bekle. Şöyle tamam şöyle dur. Şöyle vurmayı deneyeyim. Bir dakika tam oradan nişan vurmuyor dur. Tak. Olmadı. Olmadı. İyi. Dur. Nerede? Niye olmuyor ki dur. Tabii ben uzakta olduğu için. Hadi. Olmadı ya. Allah belanı. Onu yamuk göz. Ben yamuk göz yapıyormuşum. Yesla. Olmuyor. Olmuyor. Dur. Şöyle yapayım bir de şöyle. Bir dakika bu uzak mesafede atmaz ki. Ne yapacağım?
Burada kaldık biz böyle. Gel, yeniden başlasam oğlum. Ben bunu nasıl... Bir dakika bu. Aa dur. Buradan yapabilir miyim? Bak. Bak yapabilir miyim? Hop. Dur. Yapılabilirmiş gibi görünüyor. Bir dakika. Bir dakika ben bir arkadaşlar ben bir deneyim yapmayı son geliyor. Evet arkadaşlar olmuyor. Yine burada kaldım. Ben size baştan başlatayım. Replay yapayım ya. Ama yanlışlıkla orada şey oldum. Neyse az dur, sniper almayı unuttum ya. Doğru ya. Allah. Heh. Burada sniper alalım. Tamam. Ama şeyinden şey olmaz. Sniper'la öldürmesek mi bunları belki? Allah. Gel gel. Gel. Gel lan. Esni. Bitti bitti. Lan öldüm mü? Ha buldum pompalıyla aslında. Pompalıyla yapayım ya. Niye öyle? Heh. Pompalıyla. Gel. Bili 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 ya da ben geleyim. Ölmedi ölmedi. Dojla dojla dojla. Bir. Gel. Gel gel gel. Bom. Lan yine öldüm ya. Bu ne? Dur. Ben işte levellere girdim dur. Lan ne yap? Arkadaşlar bu arada biz bu oyunu bitene kadar devam edeceğiz. Level 11'e kadar devam edeceğiz bu oyunu. Bitireceğiz bu oyunu. 3'te değil mi? 3'te kalmış. Hadi hadi. Bakayım. Yok 3 değil dur. Aslında burası da zor ha. Ula burası da zor. Ama bura değildi. Bekle. 2. Tamam. Gidoki. Hadi hadi. Heh. Burayı da bura. Şimdi dur sniper alalım. Lan burası çok sıkıntı ya. Ben sniper dalmak istemiyorum ki. Sniper gidiyor sonra. Ya gelmeden şöyle bum. Şöyle bak şöyle bum işte ya. Şöyle bum işte. Dur şunu kıralım. Can alalım can. Bak buradan Allah gördü gördü. Aa, dur dur dur. Lan. Heh. Ah. Dur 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 dur. Ya olmuyor. Sniper'la yapacağız mecbur. Ya sniper'la mı yapacağız illa, bu ne ya? Dur. Ne? Ama sniper'la mı yapacağız? Dur. Oğlum şarjım 6 ya, neyse. Video yetiştireceğim. Ah illa sniper'la mı? Ah. İlla sniper'la mı vuracağız? Gel sen de. Zaten ismim. Uykum geldi. Uykum mu geldi? O zaman.
Burada cam vardı. O galiba o mavili düşürüyor mavili. Oğlum şarjım 5 bitmez inşallah. Bir dakika ben bir dur. Güç. Lan yaşta baş yaş. Güç tasarrufunu alayım en bitmez. Ne oluyor oğlum kastı. Heh. Tamam. Okeyim. Devam edelim. Koş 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 şunu da al. Dur dur yaşta yine düşmeyelim. Açsana. Tamam. Okey. Burada bir de burada çakal vardı değil mi? Gel. Bak. Burada da mermi vardı o. Mermi. Mermi. Bir dakika buradan vuracağım. Bam. Sonra buradan da dur. Yaşam bam. Attım bismillah. Nerede? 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 Ya, silah bitiyor, silah bitiyor, silah bitiyor oğlum, silah bitiyor. Niye ölmüyorsun ya? Allah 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 Allah. Oyna. Burada ayı vardı değil mi? Ayı vardı burada bak ayı. Ay ay ay. Dur dur dur. Gel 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 bili bili. O öldü lan. Ha, burada da bunlar bu salaklar var. Ne dönüyor? Dans ediyorlar. Silah mı bitti? Gel gel. Lan. Hı. Can. Can. Peki ben bunları böyle bug yapabilirim aslında. Ben yapmıştım olmuştu. Şimdi olmuyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben nasıl öldüreceğim? Bir dakika. Anahtar var mıydı burada? Enektar. Emektar. Bu iyi. Anahtar lazım. Please. Lütfen burada anahtar çıksın. Ah şükür ya. Geçtik geçtik artık. Geçtik ya. Bence ben bu levelden sonra bırakabilirim. Çünkü şarj 3 bırakacağım zaten. Çünkü şarjım 3. Yani oynayamam daha. Baksanıza şarj. Oynayamam ben daha. Ben artık burada videoyu bitirdim zaten, kazandık. Silahlı yoktu değil mi? Allah şu tekmeler de kötü bir şey. Gel. Gel. Dur dur dur. Gel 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 gel. Aa. Tamam.
Beklen çıkayım de. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Ben artık pazar günü video çekeceğim artık arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.